Kameraya bak.
Yok, yok,
Bak. Kameraya bak.
yok, vermedim.
Al paranı sabah. Çıkar Demet. Deste çıktı artık baba.
Say.
Say.
Say parayı say.
Hayırlı gör sayayım.
Ya tamam say sen paranı kardeşim say.
Say oğlum, para var adamda görmüyor musun?
Ya borcum çok.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İzzettin Üser. Kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Yine Havran Pazarı videolarımızdan devam ediyoruz. Bu aralar pazarlarımızda mal kalabalık, videolarımız uzun oluyor. Uzun videolarda tabii ki sıkıcı oluyor arkadaşlar. Videolar devamı halinde düşünün. Hayvan pazarı videolarımızın. Videolar artık kurbana kadar daha sık gelmeye başlayacak. Pazarlarımızda alışverişimiz var ama fiyatlar bir tık geriye gelmiş durumda arkadaşlar. Facebook'ta da yeni bir sayfa açtık. Orada da kısa videolar, reels videoları paylaşıyoruz. Orada fiyatları gören abilerimiz yani inanamıyorlar bizim pazarımızdaki fiyatlara. Demek ki insanlar ne paralara hayvan satıyor ki bizim pazarımız onlara hesaplı geliyor. Yorumlarda şunları görüyorum. 3 sene önceki video, 2 sene önceki video bu. İnanmayın falan diye. YouTube takipçilerimiz böyle bir şey olmayacağını zaten biliyorlar. Onlar bizi tanımadıkları için böyle şeyler olabileceğine inanıyorlar. Tabi onlar da bizi tanıdıkça emin olun öğrenecekler.
Yani şöyle söyleyeyim, işin açıkçası Bursa, İstanbul, İzmir, çevre şehirlerde olup da hayvan almayı düşünenler varsa muhakkak pazarlarımızı değerlendirsinler. Gerçekten pazarlarımız büyük şehirlerdeki pazarlara göre kat ve kat hesaplı. Şimdi orada nüfus kalabalık. Adam atıyorum kurbanlık kuzusu var. Zaten kendi satacağına inandığı için alacak adama neden hesaplı versin? Vermiyor. Onun için bizim buralarda daha çok hayvan popülasyonu olduğu için, bir de satış o kadar çok olmadığı için dışarıdan gelen insan da hayvan temin edebiliyor arkadaşlar. Bunu göz önünde bulundurursanız sizler için iyi olur. Çıkın çıkın gelin diyelim. Yine videomuza başlayacağız. Başlamadan önce şu parmaklar bir beğeni tuşuna gitsin artık. Beğenilerimiz az geliyor işin doğrusu. Şu beğeniye biraz yüklenirsek daha iyi olur. Sizler için elimizden geldiğince bilgilendirici videolar yapmaya çalışıyoruz. Alıcıyla satıcıyı bir araya getirmeye çalışıyoruz. Hiçbir karşılık beklemeden. Bunu da altını çizeyim. Eğer buralardan hayvan almak istiyorsanız, bu işlerden çok anlamıyorsanız, yani çok usta değilseniz, pazarlık bilmiyorsanız, yani şöyle söyleyeyim, bizi aracı olarak kullanın. Bize gelin, biz size yardımcı olalım, biz yönlendirelim. Benim aracılığımla bir adama gidip onun da kazıklanmasını da istemem açıkçası. Bilmiyorsanız bu işi gerçekten gelin, ben size canı gönülden yardımcı olmak istiyorum. Keçi mi almak istiyorsun? Gel abi, ben seni güvenilir adama götüreyim. Tamam, ben pazarda bir sürü esnafla konuşuyorum, videosunu paylaşıyorum ama nereden bileyim ki o keçiyi sağmadan getirdiğini? Yani biz yine içlerinden eleme yaparak sizlere bazı esnafların numaralarını paylaşıyorum. Bunun da tabii %100 garantisini veremem arkadaşlar. Onun için bizlerden yardım talep edebilirsiniz. Kurbana çok az bir zaman kaldı. Videolara hız kesmeden devam edeceğiz. Bizleri takipte kalın arkadaşlar diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Yengeciğim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız? Kolay gelsin.
Hamdolsun iyiyiz. İşimizde gücümüzdeyiz.
Takdir ediyoruz sizi.
Teşekkürler.
Ulaş'la beraber kafa kafaya koşturuyorsunuz, alıyorsunuz, satıyorsunuz.
İşimiz bu. Yapıyoruz.
Patron sensin yalnız. Arka planda kalıyorum biraz. Bugün seni gösterelim istedik.
Aynen biraz öyle oluyoruz ama sahalardayız yine biz.
Aynen. Aynen öyle. Şimdi kuzuları getirmişiz. Yani buradaki kuzulara aldanıp da bu kadar sanmasınlar.
Evet getirdik.
Damda daha bunların kat ve kat fazlası var.
Damımızda da var evet.
Nasıl gidiyor kurbanlık satışları?
Güzel gidiyor, hoş gidiyor. Her bütçeye göre uygun hayvanlarımız da var. Kuzularımız da var. 10 bin liradan 13 bin lira arasında.
Valla biz zaten sosyal medyadan takipçiniziz.
Tabii. Kuzu Camii derseniz bilirler.
Evet, Kuzucu Amine yazarsanız Instagram'da falan görebilirsiniz arkadaşlar. Peki şimdi yenge, kuzular nasıl gidiyor fiyatlar? Satılmış da biraz galiba.
Bayağı sattık İzzettin Bey. Şimdi 10 bin liradan başlıyor.
Evet.
Diyoruz 13 bin, 15 bin o civarlara kadar çıkıyor. Hani her bütçeye uygun kuzu yapmaya çalıştık bu sene. Kesmeyen ev kalmasın. Her şekilde insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Geçen sene kaç kuzu kestik?
Geçen sene 100'ün üzerinde kuzu kestik. Yine koyunlarımızı da kestik.
Bu sene onun üstüne çıkarız gibi yani. Bir 150 150 200 kuzu yapacağız galiba.
Bayağı çıkarız. Çıkarız. Geçen sene hani İnsanlar bizi tanımıyordu, bilmiyordu. Artık yavaş yavaş tanındık, bilindik.
Evet.
Esnaflarımız olsun, bütün çevremiz olsun. Şimdiden güzel bir ekibimiz var bizim artık.
Pazarın da tek kadın esnafı sensin.
Yani bütün gençlere örnek olmak istiyorum artık.
Aynen.
Gençlerimiz yapsın bu işleri. Büyüklerimiz artık yoruldu. El alalım.
Vallahi takdir ediyoruz sizi.
Yani ithal et yemekten, hansın etlerini yemekten yorulduk artık.
<laughs> Aynen öyle.
Kendi ürettiğimiz maldan daha güzeli yok bu hayatta.
Gelsinler malı üreticiden alsınlar.
Tabii ki ne yediği belli, ne içtiği belli, bakımı, sütü, eti, her şey bizden yani.
Yani zaten bir kere kesen başka yere gidemez.
Tabii nefasetini aldı mıydı zaten kasaplarımız olsun, hepsi olsun bizi takdir ediyor.
Aynen öyle.
Yani teşviklerini sunuyorlar.
Aynen öyle. Çok teşekkür ettik. Şimdi buradan bir Ulaş kardeşime bir atlayalım hemen.
Tabii buyurun.
Kolay gelsin sana.
Teşekkürler.
Kardeşim kolay gelsin.
Sağ ol biraderim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Baba yorgun gördüm seni.
Vallahi gece hiç uyumadım. Yatarsam dedim kalkamam pazara dedim. Gece hiç uyumadım, kuzularla ilgilendik.
<laughs> İyi yaptın.
Öyle işte devam ediyoruz.
Bir kısmını getirmişsin.
Biraz verdik işte, Hamza abi var kasap, Altınoğlu kasap.
Aynen.
Ona biraz dişi kuzu verdik.
Nasıl gitti baba kuzular satılanlar?
Baba dişi kuzular 35'er kilo üst üste 8'er bin, 8250'şere gitti.
Erkekler kalanlara ne istiyoruz mesela?
Erkekler birader 10 bin liradan başlıyor. 12-13'e kadar gidiyor.
Oraya kadar gidiyor.
Aynen.
Erkeklerde kilolar nasıl?
Erkek kilolar üst üste 40-42 arası oynar.
Oralarda.
Oynar. 40-42 arası oynar. Kabaca kuzular evde. Kabaca kuzular evde birader, onları getirin.
Onları kurbanlık damda satıyoruz.
Kurbanlık damda satıyoruz. Başladık satmaya da Allah bereket versin. Bu hafta 5-6 tane sattık, kurbanlıklara başladık.
Çok iyi, çok iyi abi. Ya malları biz biliyoruz.
Allah nasip ederse bitirmeye çalışacağız.
Kaliteli kuzularım var.
Aynen.
Yani kurbanlık almak isteyenler Edremit bu bölgede yakınlardasanız sana ulaşsınlar.
Kalite kuzu. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Billerdi. Billerde yerimiz.
Numaramızı alalım.
544 246 06 36.
Kardeşim teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Hayırlı işlerin olsun.
Başarıların devamını diliyoruz.
<laughs> Kolay gelsin.
Görüşürüz kardeşim.
Arkadaşlar şöyle kuzuları gösterelim. Bakın 10 numara kırkılmış kuzular. Besi üstünde, kilosu üstünde. Yaşı zaten kurbana tutuyor hepsinin arkadaşlar. Yani kurbanlık ihtiyacınız varsa gerçekten üretici kardeşlerimizden alabilirsiniz. Dediğim gibi telefon numarasından da ulaşın. Yerinde de gidip görebilirsiniz. Bakalım inşallah satılır diyelim hayvanları. Şöyle bir tekrar bir gösterelim. Fiyat sormaya devam. Evet arkadaşlar yine A kalite kuzularımızın yanındayız. Hüseyin kardeşimizin kuzuları istiyorlar.
Ya bırak ya bırak Allah aşkına 5'er lira para bize bırakacağım tamam şu.
Abimiz istiyor kuzuları. İki tane buradan seçiyor. Kabaklar alırsa iki tane. Şurada zaten 3 kabak var. 2 kabak alırsa 25 lira. Boynuzlu alırsa iki tane 26 bin lira.
Abi karar ver. Boynuzlu mu bu kabak mı?
Bir kabak bir boynuzlu abi.
Bir kabak bir boynuzlu.
Aynen kardeşim. Bir kabak bir boynuzlu. Bunların ikisini arkadaşım.
Ama bu boynuza boynuz parası istiyor baksana.
Aga iki tane seçiyor be ya.
Tut.
26 bin lira abi.
Sen de şahit ol.
Evet abi.
26 dedi kardeşim. Bana 1000 lira 500 lira para kıracak.
Kaldırmayacağım.
25 liraya parasını sayıyorum arkadaşım.
Kaldıramayacağım, kaldıramayacağım.
Bir kabak bir boynuzluya mı?
Aynen kardeşim.
Alırsan iki tane kabak kuzu 25 lira sana. Sana oluyor da bir şeyler yapacaksın dedin.
Sen bana 500 lira para kaldıracağım, paranı çıkarıyorum, sayıyorum.
Kaldıramayacağım. Kaldıramayacağım. 26.
Hayır gör, ağzına hayır çıksın,
Bir kabak.
Hiç.
senin de düğüne faydan olsun. Düğün yapacağız, kız veriyoruz.
Bir kabak bir boynuzlu diyor abi.
Tamam. Kız veriyoruz, hayrın olsun, abilik yap, abilik.
Anladım da abilik yapamıyoruz işte.
Bir abilik de sen yap. Al paranı sabahleyin bismillah
Yanlış.
Çıkar Demet.
diyoruz.
Kaldıramıyoruz öyle.
Deste çıktı artık baba.
Say bakalım.
Kaldıramam.
Say.
26 bin lira hayırlı olsun diye.
Say parayı say.
Hayırlı gördü sayayım.
Ya tamam say sen paranı kardeşim say.
Say oğlum, para var adamda görmüyor musun?
Ya borcum çok benim.
<laughs>
Çekiyorunca borçlar yakamıza yapışacak. Parayı gördüler.
Ya birader düğün yapıyoruz, yanlış anlama, kız evine senin de bir faydan olsun, bir katkın olsun. Abilik yap, gelin abisi ol.
Yapıyoruz abi.
Bir şey çevir baba ona be.
Yanma.
Bunun Allah'sı ol, bunun dayısı ol ya.
Bir şey olmaz.
Bir 200 lira falan çevir bari. Abi hangilerini beğendin bir göster bakalım bize.
Vallahi paşam. Biri bu.
Şu koca kabağı aldın.
Bir tane orada, bir tane burada.
Bir kabağı aldık.
Ya da o ikisi olur, fark etmez. Yok bununla onu alacağız, şunu.
Bir de bu şu boynuzlula.
Şu boynuzludan.
Yok biri kabak biri boynuzlu ağacın.
Şu kabağı.
Öyle yaptıklarını abi.
Tamam, biri kabak biri kabak.
Tamam, biri kabak diyor.
Kabak bu işte.
Biri kabak, biri boynuzlu.
Kabak bu.
Kabak o.
Şampiyonlar gitti mi yani?
Şampiyonları kaldırdık.
<laughs> Abi hayırlı olsun.
Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Allah razı olsun kardeşim benim.
Allah kesmek nasip etsin.
Allah razı olsun.
Allah rast getirsin abi.
Senden de Allah razı olsun kardeşim.
Eyvallah. Arkadaşlar abimiz en güzellerini seçti. Bastı parayı aldı. Helal olsun harbiden. Acımadı paraya, iyisini aldı. Maşallah hayvanları da güzel. Düğün varmış. Allah rast getirsin. Geri kalanlara da Hüseyin'e bir fiyat sorarız. Hüseyin şimdi iki tane verdik yeni iyilerinden.
Evet abi.
Geri kalanları da iyi gerçi de.
Kalanlara
Kalanlara da ne diyoruz fiyat?
12,5 diyoruz abi.
12,5'a toplu.
Aynen toplu şekilde veririz. Tane olursa gene 13 diyoruz.
Kaç kuzu vardı burada toplamda?
7 kuzu vardı. 5'e düştü.
İkisi gitti, 5 tane kaldı.
İkisi 5 kuzu kaldı. Aynen abi.
12'şer buçuğu da öbürküleri yaparız diyorsun.
Aynen 12'şer buçuğa da onları veririz.
Numaranı paylaşalım. Kuzu almak isteyenler ulaşsın mı?
544 733 82 60.
Evet. 733.
82 60. Balya Müstecap Mahallesi.
Tamam kardeşim. Sıkıntı yok. Her türlü yardımcı oluruz.
Her türlü yardımcı oluruz abi, sıkıntı yok.
Kolay gelsin kardeşim.
Kendine iyi bak abi, görüşürüz.
Kolay gelsin. Hadi arkadaşlar ben gidiyorum. Son kez daha bakın, böyle kuzu bulamazsınız. Böyle kuzu Havran pazarında bulunur. Başka bir yerde bulunmaz. Hepinizi bekliyoruz. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Nasılsınız abi?
Teşekkürler Sadece. Sen nasılsın?
Bizdeyiz abi. Valla kuzularımıza bir fiyat soralım dedik.
Vallahi gelsin.
Ne diyoruz? Ne istiyoruz?
15 diyoruz bunlara. Hayırlısı nasip neyse olur.
15'er bin lira diyoruz.
Evet.
Hepsi kurban oluyor.
Oluyor.
Yaşları 5 aylık var mı bunların? Fazla mı?
5-6 aylık vardır.
6 aylığa yakın.
Vardır. Evet.
Kilo sorsak bir daha abi sana bunlarda.
Kilo ortalama 27-28 düşünüyoruz ama bilmiyorum. 8 evet.
27-28 kilo karkas gelir diye tahmin ediyorsun.
Gelir, evet. Gelir.
Peki bu kuzulardan almak isteyen sana nasıl ulaşacak abi? Yerimiz nerede? Bir telefon numarası alsak.
Bizim yerimiz Manisa Kırkağaç.
Evet abi.
541 717 49 70.
İsim neydi abi?
Selim Kurt.
Selim abi, ihtiyacı olanlara yardımcı oluruz. Devam vardır herhalde.
Olur. Var. Devam var.
Devamlı bu işi yapıyoruz.
Var. Evet. Damımızda var hayvan ya.
Tamam abi, teşekkür ettik. Biz bu hayvanları bir detaylı gösterelim.
Geldik. Tamam.
Arkadaşlar Selim abinin kuzuları gerçekten 10 numara. Ya hem kafaya bakın. Ya abi koç düzgün oldu mu kuzu da düzgün çıkıyor. Şöyle bir kara koçumuz var işlerinde. Görüyorsunuz kaliteyi. Şu taraftan geçelim hatta biraz daha güzel görünsün. Manisa'dan gelmiş buralara. Bakın Havran Pazarı'ndan nerelere hayvan geliyor. Nereden hayvan geliyor, nereden alıcı geliyor, nereden satıcı geliyor arkadaşlar. Yani gelmeyenler varsa, gelmeyi düşünenler varsa gelsinler. Pazarımız ekmeklidir. Herkesi bekleriz. Çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Bakalım abimiz de inşallah satar hayvanlarını. Biraz sormaya devam. Allah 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 Allah. Ceylan bunlar, ceylan. Rafet kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk, nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
Biz deyiz Allah'a şükür. Kuzu satıyoruz bugün.
Allah iyilik versin. Satıyoruz abi.
Baba kuzulara hemen bir fiyat soralım. Ne diyoruz? Ne istiyoruz?
Abi kuzulara 5'er lira istiyoruz.
5'er lira. Erkek dişi karışık mı bunlar?
Yok abi, hepsi erkek. Bir tane dişi var.
Hep bir tane dişi var. Kaç kuzumuz var burada?
16 kuzu, bir tanesi dişi abi.
O 5'er bin lirada pazarlık var mı baba bunlarda?
15 erkek. Var abi, var abi.
Kuzularımız bakımlık kuzu.
Bakımlı kuzu abi.
Yaşları bunların var mıdır? 3 aylık.
Yoktur abi, 2,5.
2,5.
Aşağı yukarı. O aralarda.
Belki içinde 3 aylık bir tane çıkar mı? Bir iki kaç tane. 2,5-3 aylık diyelim biz.
Aynen öyle. Evet abi.
Kilo bunlar ne gelir? Canlı 25 kilo falan gelir mi?
Abi 22, 23, 25 o aralarda.
Oralarda mı?
25 olan çok nadir çıkar ya.
Anladım. Yani 20-25 arası kuzular. Doğru mudur?
Evet abi. Evet abi.
Devam var mı? Yani devamlı alıp satıyorsun gerçi de malını gösteriyoruz. Arıyorlarmış. Sen satmış oluyormuşsun. Ama nasıl olacak bu işler?
Abi denk gelmiyor. Bu işler nasıl bir şey?
Çok satıyorsun birader sen. Ucuz sattığın için herhalde biraz öyle.
Satıyoruz abi. Evet. Abi ucuz satan çabuk satarmış.
Abi videoyu izleyen hemen arasın. Numarayı gören hemen bassın, tuşlasın.
Arasın abi. Aynen öyle abi.
Yoksa mal satılıyor arkadaşlar. Rafet kardeşimizin numarasını paylaşıyoruz. İhtiyacı olanlar koyun, kuzu, keçi, dana, düve, adak.
Atak.
Adaklık işimiz de var.
Var abi.
Kesip, yüzüp, parçalayıp dağıtıyoruz. Yani illa gelmesine gerek yok başına.
Evet.
Doğru mudur?
Doğrudur abi.
Videosunu da çekiyoruz.
Çekiyoruz abi.
Hiçbir sıkıntı yok.
Yok abi. İsteyene istediği gibi her şekilde yardımcı oluruz.
Yıllardan da beri de piyasadayız.
Evet abi.
Allah'a şükür bir tane daha hakkımızda kötü bir şey söyleyecek insan var mı?
Yok abi, Allah şükür yok.
Biz duymadık.
Allah da söyletmesin abi.
Amin kardeşim. Var mı bizden bir isteğin?
Yok abi, sağ olun, canım sağ olun.
Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin.
Sağ olasın abi, sana da kolay gelsin.
Arkadaşlar kuzularımız güzel. Bir yörenin kuzuları. Sakız melezi hayvanlarımız. Bakımlık hayvan. Pazarlığı da var. 5'er bin lira istiyor ama pazarlık yaparsınız. Arayın, kardeşimiz yardımcı olsun.
Bak şimdi.
Ben sana olacak fiyatını söyledim ben sana.
Ha, bir gerek olacak kesin. Taka tukaya gerek yok.
Ha.
Malın değerini verdik.
Malın değerini...
Sağ sol da yok.
Yok yok, değerini verme.
Kameraya güzel bak.
Yok yok,
Kameraya bak, bak.
Yakışıklı ol.
Kameraya bak.
yok değerini vermedin sen.
Verdim.
Yok vermedin.
Vermedim arkadaşlar.
Vermedin. Sor. Verdi de hepsi verdi derse vallahi.
Bir tane dedi bak. <laughs> Değerini verdi diyen bir tane dedi.
Verdi mi bu kuzulara?
Zaten körpe kuzu 2 lira. Körpe anasından sonra 2 liraya sattılar köyde.
Yok oralara çıkma.
İbrahim abi işi bitir be abi.
Bitireyim yavrum. Sen söyle kaç alayım ben?
Kaç para dedin abi?
21.
4 dedim ben abi. Kaça alsın?
21. 6 kuzuya 21 lira diyor.
21 demedim. 4 lira dedim.
Bir dakika. Bir dakika.
4 kere 6 24 yap.
24.
Abi.
Üçer buçuk al dedim. Beşer yüz indim kuzu başı.
Evet ya 21 lira. Ben de 18 alayım dedim.
Bak beşer yüz indim. Senin gibi 50-100 inmedim. Beşer yüz indim. Olacak fiyattan abi.
İbrahim abi.
Gürültüye gerek yok.
Biraz cesaretlenme.
Ya sıçrıyorum abi.
<laughs>
Vallahi işler bozuk ya.
Kaldır 1 milyar dayı ya.
İşler bozuk
Kaldır
Yok ama yok
vallahi.
20 düz yap.
ama kaldırmayın bak.
Düz yap ya.
Yok yok.
İşler bozuk vallahi bozuk.
Yok yok.
Alana satana bu mallar
Sefta yok.
Ya İbrahim abi.
20 lira bak. 20 lira. Bitir
Bak.
Kaldır 1 milyar 20 lira
işi.
İbrahim abi.
dayı cemaati
Bitir işi.
20 deme.
hayrını gör ya.
Sen güzel öpücük atıyorsun da ben de seni atarım.
Bana bak.
Bak.
Beni sevin be. Bana bak.
Ya.
Beni üzmeyin. Beni sevin be.
Ya sen beni üzme ya.
İbrahim abi
Beni küstürmeyin burayı be.
doğru söylüyor. Bu adam bir gittim 6 aya gelmiyor sonra.
Sen beni her hafta bulursun.
Bir geleceğim.
Beni üzme sen.
Kurbandan sonra geleceğim bak.
He?
Kurbandan sonra geleceğim.
Bir gittim 6 aya gelmez sonra valla.
Ha.
Yok gelirsin sen gelirsin.
İbrahim abi bitir şu işi.
Gelirsin.
Abi kardeş.
İbrahim abi bunlara olacak fiyatını söyledim ben sana ya.
Çevir 1 milyar dayı ya. Çevir almazsa almasın bundan sonra ya.
Ben sana olacak fiyatını.
Çevir.
Ben ekmek alayım be.
Düz de ya.
Ha?
Düz de ya. Ondan sonra o düşürsün.
Sen alırsan bunları böyle üçer buçuk al.
Peki.
Alana satana 20 lira bunlar.
20 lira, 20 lira çıkmaz.
Tut, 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 tut.
20, ama 20.
Bana bak. Öyle yapma.
Öyle yapma. Öyle yaptın mı olmaz abi.
Ya sen 19 de sen 20'nin sen 20'ye 1000 liradan.
Bak bırak kamerayı alalım. Bak bak. Şu an bizi Türkiye takip ediyor arkadaşlar.
Tamam Allah razı olsun. Takip etsin önemli değil de.
Öyle mi arkadaşlar?
Doğru söylüyorsun. Doğru.
Bak.
Abi biz bu ya tamam da bak bu malı bulmadık biz.
Bir işi üzmeyelim bak.
Sen
5 kusur içeri yapmayalım da birbirimize be. 6 kusur içeri yapmayalım. Tamam. 19 iyi bana.
bırak 500 daha bıraktım sana 20,5 lira bundan.
Bir saniye.
Yok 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 öyle yok.
Bak.
Pazarlık oldu sizin gari.
Bak alana satana bu iş 20 lira İbrahim abi. Bitir, bitir, bitir. Bitir bu işi.
Çıkıyorsa ver be.
Oğlum millet bir şey diyor. 20 lira sana.
Hadi bak.
19!
Kameranın hatırına veriyorum 20 lira.
20 lira.
Hadi 20 lira.
Kârı önemli.
Bak pazarlık sizin oldu gari.
19.
Oldu,
Yok yok
Oldu gari pazarlık.
oldu.
yok. Tamam yok tamam yok
Yoksa.
Tut, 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 tut.
kalsın bırak.
Tut abi tut, tut. Alacak o kuzuları alacak.
Yok bırak kalsın.
Yok yok almayacak.
Yok yok kalsın tamam. Çık.
Alacak.
Almayacak abi.
Abi kuzulara da baksana bir kere bak bir kere nasıl parlıyor.
Hadi ya.
Tamam parlıyor ama satış yok abi.
Benim için 20 lira dedi sen adam.
Satış yok abi.
İbrahim abi benim kırıyorsun abi. Bitirmen lazım diş.
Biraz be.
Dişleri mi alacağız?
Bir şey alacağım ufak bir şey alacağım be. Ne oldu?
Allah. Hayırlısı olsun. Biraz pahalı mı oldu bu hafta?
Ya sağlık olsun.
Boya parası.
Ha göre isteyen güzel ama vallahi iş yok iş.
İş yok, iş yok abi, işler patlak. 20 bin liraya iş bitti herhalde arkadaşlar. Dişi kuzu 6 tane.
Köfte pahalı, simit de pahalı.
Evden getirecek mi abi? Evden getireceğiz. Olsun.
Bir tane gocuk alacağız, asacağız boynumuza.
Bizimki işlerimiz kötü.
Abi oğlakları da sen mi aldın İbrahim abi?
Ben aldım abi.
Birer buçuk mu? Kaç bunlar?
Abi ne birer buçuk be.
<laughs>
4 lira, 4 lira be. Çekiş onlar bak.
Allah Allah.
4'er lira be kardeşim sen.
Allah Allah.
Adam veriyorum ben.
Vermez.
Oho.
Bak dişi kuzuları atıyor senin.
Adam evde pazarlık yapıyor karı var. Kaça vereceğim diye. İşler kötü.
Bozuk işler.
Bozuk abi. Şaka.
Olsun. Olsun ama sen yine her hafta buradasın.
Ne yapayım, ne yapayım? Sen bırakamıyoruz.
Her hafta buradasın.
Çiftçi bırakamıyoruz.
Hastalık mı bu iş abi?
Hem ne hastalık. Hem ne hastalık.
Al.
Hem ne hastalık.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Allah yardımcınız olsun abi.
Amin, amin.
Görüşürüz. Var mı isteğin?
Görüşürüz. Öpücükler.
Görüşürüz.
Herkese selam.
Evet arkadaşlar. Dişi kuzuları aldı 6 tane. 20 bin liraya bitti iş herhalde. Hayırlı olsun. Abi bu kalanlara ne istiyorsun fiyat? Gel bakalım. Kaçar?
6,5.
6,5 hepsi erkek mi?
Erkek 11 tane.
3'er aylık var mı bunlar?
Var. Ortalama yılbaşı.
Yılbaşı doğumlu.
Yılbaşı Ocak, Şubat. Yılbaşı.
Devamı var mı bunların devamı?
Var, kurbanlık var.
Nasıl ulaşacaklar sana hayvan almak isteyenler? Paylaş bir telefon numarası. Bak geldi.
Hey,
<laughs> Söyle numarayı.
541 88 77 919.
Yer nerede?
Havran Eseler Köyü.
Tamam abi, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
sakın gitmeyin. Sakın.
<laughs> Git. Dama gittin mi yakar mı? Hayırlısı olsun. Kalanlar bunlar, erkekleri kaldı. İnşallah satılır bakalım bunlar da. Davut kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın?
İyi Allah aşkına, sen nasılsın abi?
Biz deyiz Allah'a şükür. Baba hemen kısaca bir kuzularımızın fiyatlarını soralım. Seni de işinden alıkoymayalım. Ne istiyoruz kuzulara fiyat?
Abi 8, 9, 10 kuzusuna göre değişiyor.
Kaç kuzu var?
Burada 10 tane var.
Toplu alıyorum diye ne kaç para bunlar?
9'ar lira abi toplu.
9'ar lira. Bir ufak da bir pazarlığımız olur herhalde.
Vardır abi.
Hepsi erkek bunların.
3 tane dişi var abi.
3 dişi, gerisi erkek.
Erkek. Damda devam var abi kuzumuzun.
Yaşları nasıl, kurban olacak mı?
Kurbana yetişiyor abi kuzular.
Kurbana çıkıyor. Damda devam var mı?
Var abi damda.
Sayıda sınır yok mu?
Sayıda sınır yok abi.
Her türlü yardımcı oluruz.
Sıkıntı yok.
Yerimiz Karaağaç'tayız.
Karaç'ta abi, İlonaç.
Telefon numaramızı da söylesek.
542 739 97 40 abi.
Evet. Arayana her türlü yardımcı oluruz.
Her türlü yardımcı oluruz abi.
Tamam kardeşim, kolay gelsin.
Sağ olasın abi, teşekkürler.
Hayırlı işler. Arkadaşlar kuzularımızı şöyle bir göstereyim.
Kuzular güzel. Yani kiloları da yine arkadaşlar bunların şöyle söyleyeyim. İşte 18'er kilo karkas tenkler herhalde. Güzel. İnşallah satılır bakalım. Şöyle sizler için dolaşmaya devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize teşekkür ederim. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol.
Abi kuzularının fiyatını sormaya geldik. Şimdi burada kaç kuzumuz var? Kaç erkek, kaç dişi?
Burada 15 tane kuzumuz var.
Evet.
10 tane erkek, 5 tane dişi.
5 tane dişi. Yaşları nasıl bunların ortalama?
Yaşları 5 aylık ortalama.
5 aylık civarı.
4-5 aylık civarı.
Kilolar nerelerde? Bir tahmini.
Canlı 30'ar kilo, 35 30'ar kilo civarı.
30 ve üzeri diyelim.
He, öyle.
Fiyat ne istiyoruz abi bunlara?
8'er lira.
Toplu fiyat mı bu?
Toplu fiyat 120 lira.
120 bin lira.
Aynen.
Yani 8'er bin lira ne yapıyor? İşte 120 yapıyor zaten değil mi?
Yani işte öyle yani toplu fiyatı yok.
Toplu fiyat vermiş oluruz. Anladım. Tek alacağım derse şuradan erkeklerden bir tane seçeyim dese iş değişir biraz galiba.
Değişiyor da şu anda tek de düşünmüyoruz yani.
Anladım.
Yani toplu vermeyi düşünüyoruz.
Toplu vermeyi düşünüyorsun.
Aynen.
Yerimiz
Yerimiz Büyükdere, Havran Balıkesir Büyükdere.
Büyükdere'deyiz. Peki bu hayvanları almak isteyen izleyicilerimizden olursa nasıl ulaşacak sana? Telefon numaranı söyler misin?
Söylüyoruz.
Evet abi.
0535 472 15 76.
Evet. Evet abi. Tamamdır abi. Abi teşekkür ettik. İnşallah satılır diyelim.
Sağ olun. İnşallah.
Kolay gelsin. Hayırlı işler. Arkadaşlar abimizin kuzuları güzel. Kendi üretimi kuzuları. Yani mal alacaksanız üreticiden alın. Öyle söyleyeyim. Alıp satıcı değil kendisi. Arayın telefon numarasından. Pazarlık da yapar. Her türlü size yardımcı olur. Zaten bir posta kuzularından satmış. Bunlar da son kalan parti. Erken davranan kazanır diyelim. Onun için diyorum ya size bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videolardan ilk sizler haberdar olun. Bilhassa hayvan almayı düşünenler bildirimleri kesinlikle açsın. Yoksa kampanyadan faydalanamazsınız. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz İzzet.
Hoş bulduk abim, kolay gelsin. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Çok şükür, çok şükür iyiyiz.
Vallahi iyiyiz ama biraz pazar bozuk sanki bu hafta.
Evet, koyun çoğalmış pazarda. Kuzuları, fiyatlar kurban yaklaştıkça yukarı çıkıyor tabii.
Ama ne olursa olsun iyi mal yine değerini koruyor.
Aynen, aynen. İyi mal, iyi para.
Ama senin elinde de pazarın en iyi hayvanlarından bir tanesi duruyor. Şöyle bir hayvanımızı gösterelim önce.
Evet, evet.
Arkadaşlar koyunumuz kısır, etli koyun. Vallahi maşallah koç gibi yani. Bilmeyen adam bunu koç diye bile söylesen alır. İri bir hayvan. Abi fiyat ne istiyorsun buna?
11 bin lira bunun fiyatı.
11 bin lira istiyorsun.
11 bin lira.
Pazarlığı var mı?
Pazarlığı çok ufak bir pazar, bir bıçak parası ancak ikramımız olur.
Yani Kırmamak namına.
Aynen. Sünnet yerine gelsin diye bir ufak pazarlığımız olur.
Anladım, anladım abi. Genç de hayvan galiba daha.
Genç, genç. 3 doğum koyun.
Maşallah. Yani eti de üstünde.
Evet.
Bilmiyorum da yine 35 kiloya falan 40 kilo var mı?
40 kilo. 40 kilo temiz var bu hayvan.
Maşallah. Hem sallı hem boylu.
Evet. Hem sallı hem boylu hem ayaklı.
Abi her hafta pazarlardasın.
Evet.
Devamlı bu işi yapıyorsun.
Evet. Evet. Evet.
Adak işinde var diye biliyorum.
Evet, adak işi yapıyorum.
Yani
Adakçı, akikacı, böyle etine kestirmek isteyenlere böyle, evet.
ya ben kasaptan almayacağım, pahalı, üreticiden alıp yani bu işi yapanlardan alıp kestirse daha hesaplıya da getirir zaten.
Evet. Gözüm göre göre kesilmesini istiyorum. Evet, aynen.
Doğru mudur? İki kişi birleşse bir koyun alıp kesse.
Tabii. Aynen, aynen. Çok daha hesaplı gelir.
Ya şimdi bir
Sakatatı kendine kalır. Her şeyi kendine kalır. Gözünün önünde tertemiz gıcır gıcır kesiliyor.
aynen öyle. Ya işte poşetleyip veriyoruz.
Eline teslim ediliyor.
Doğru mudur?
Evet, evet. Poşetleyip veriyoruz.
Peki nasıl ulaşacak sana abi ulaşmak isteyenler?
537 730 0205. Kadıköy'de oturuyorum.
Evet.
Kendi damım var. Bahçem var. Her zaman elimde 2-3 tane hayvan bulunduruyorum. Lazım olan arkadaşlara hizmeti veriyoruz.
Elimizden geleni aynen.
Biz de 3-5 kuruş sebepleniyoruz yani.
Aynen abi. Tamam abi. Çok teşekkür ettik. Kolay gelsin abi.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlara kolay gelsin. Herkese hayırlı işler, bol müşteriler diliyorum.
Eyvallah, eyvallah.
Alan da kazansın, satan da kazansın.
İnşallah.
Üretici kazansın diyoruz yani.
Aynen öyle abi. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Arkadaşlar dediğimiz gibi yani kasaptan tabii alıp evde yemesi daha basitine geliyor insanların. Ama böyle de tabii ki daha hesaplıya geliyor. Yani kiloyla da isterseniz keserler, isterseniz canlı da olabilir. Yani bu hayvanın zaten bir kilo fiyatı var. Ona göre kiloyla da kestirebilirsiniz. Hani ben anlamıyorum bu işten beni kandırırlar derseniz kiloyla kesilmesini tercih ederseniz kiloyla da veriyorlar yani. Hiç sıkıntı yok. Abimiz her türlü yardımcı olur. Ulaşın yeter ki. Evet arkadaşlar burada da bir tekemiz var. Güzel saanen tekemiz. Genç daha. Bir yaşını bilgilerini abimizden alalım. Abi ne istiyoruz tekeye fiyat?
9 lira diyor.
9000 lira diyoruz. Yaşı nasıl bunun, genç mi daha?
Akına çıktı işte bu sene. İlk defa.
Daha ilk defa görecek. 1,5 yaşlarında falan herhalde.
Evet. Evet.
Doğrudur. Pazarlığı var mı peki fiyatta?
Olur ya.
Bir ince bir ufak bir pazarlığımız olacak.
Olur.
Kilo sorsak sana ne gelir bu canlı?
Canlı gelir. Gelir 70 kilo.
70 kilo falan gelir. Vallahi teke güzel. Şöyle bir tut bakalım tekeyi. Arkadaşlar bakalım abimiz inşallah satılır tekesi diyelim. Sabahleyin kuzuları vardı. Gösteremedik size ama kuzuları vermiş. Şimdi tekesi var elinde. Bakalım inşallah satılır. Abi kolay gelsin.
Eyvallah sağ ol kardeşim, iyi günler.
Evet arkadaşlar burada da saanen keçilerimiz var. Yani bugün çok böyle kaliteli keçi gösteremedik sizlere ama tek tük vardı, denk geldim ama çekmek nasip olmadı. Bu keçilerimiz de güzel kaliteli keçilerimizden. Bunlar bu şekilde arkadaşlar, oğlaksız, sağmal. İstenilen fiyat 10'ar bin lira, pazarlığı var ama keçiler sütlü keçiler. Şöyle alt takımları memeleri görüyorsunuz. Saanen keçisi bizim buranın Saanen keçilerinden.
Yani bu keçi işi de biraz riskli arkadaşlar. Bazen sağmadan getirilebiliyor yani. Keçiler sağmadan geldiği zaman zaten hayvan, sütsüz hayvan da o memeyi dolduruyor. Yani keçi alırken güvenilir yerden almaya özen gösterin. Hiçbir şey bilmiyorsanız bize ulaşın arkadaşlar. Biz sizi doğru kişilere yönlendirelim. Veya biz alırken size yardımcı olalım. Birlikte gidelim. Yani ben kimsenin o kadar para verip kandırılmasını istemem. Yani bir heves edip bir işe başlıyorlar ama başlangıçta bir darbe yedikten sonra bu işin devamı gelmiyor. Adam işten de soğuyor. Biz istiyoruz ki herkes bu işi yapabilsin. Herkes üretsin. Hayvancılık kalkınsın. Dediğim gibi keçiler güzel. 10'ar bin lira isteniliyor. Üçer kilo falan, üçer kilo, üçer buçuk kilo süt yapar bu keçiler arkadaşlar. 4-5 kilolar biraz zor. Bakalım inşallah satılır diyelim. Varsa ihtiyacınız ulaşın. Hatta ben şöyle bir şey yapayım. Kendi numaramı da paylaşacağım. Bize de ulaşabilirsiniz. Hayvan almayı düşünenler, kuzu olsun, koyun olsun, keçi olsun. Bize de ulaşın, emin olun daha karlı çıkarsınız bu işten. Yani biz öyle bir beklentimiz de yok sizlerden. Buralardan hayvan alacaksanız size yardımcı oluruz arkadaşlar, öyle söyleyeyim.
Bir hayvan pazarı videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Destek veren herkese, videoya güzel güzel yorumlar yapıyorsunuz. Yorum yapan herkese çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Sizlerden yine düşüncelerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarda görüşmek üzere diyorum. Yeni videolarla karşınızda olacağız. Takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.